Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvaleti seslendireceğiz. Bu zor olacak. Lan ne oluyor? Oğlum. Ay siktir, kapılar kapandı mı? Ne oldu? Lan. Fenerlerinizi açın oğlum manyaklar. Ananın amına koyayım. Ne oluyor lan? La bir kralı geldi dondu amına koyayım. Alın lan beni. Alın lan beni. Götüm doldu anasını satayım. Selamun aleyküm. Allah belanı. Lan. Şey de sıçtı ya. Ben sıçtım. Ne oluyor lan? Aa. Yuh. Oğlum ne oldu lan? Vallahi ben de bilmiyorum. Bu ne? Pis pis. Yok beleş. Senin ben beyniniz. Ne oluyor lan? Oğlum herkes çıksın, herkes çıksın. Yıkılıyor. He boş ver çık. Şan. Şıngırt. Şıngırt. Götüm doldu lan. Ay. Ay. Yardım lazım mı? Çek lan. Ben gelip geleceğim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Nereye geldik bir anda aman aman. Oğlum burası neresi? Gel gel. Birileri var. Arkadaş orada biri var. Fenerlerinizi kapatın fenerlerinizi. Şunu şunu aç. Ay senin ben tipiniz. Yürü yürü. Orada biri var. He var yok. Sıçtık. Vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın. Kaç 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 ananı ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Her yeri açalım. Açmaya. Koşun. Ananı. Koşun. Vaça vaça vaça. Lan beni de alma. Güzel mekanmış ha. Ama bu ne? Aşırı tuvalet var. Oğlum bunlar kavga mı etmiş? Ne yapmış? İngilizcem de yok. Ne? Oğlum benim İngilizcem yok ama. Bu da anlaşma yapmış. Ha, oğlum TV Man'miş. Oğlum TV Man'i öğreniyor bunlar. Ne? Kötü kötü. Anana. Lan. Tezgah lan bu. Şimdi sesler. Lan. Lan kapat şunu. Şunu tak. Ha, şimdi ne yapacağım ben?
Ay tipine sıçtı. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Ver şunu. Al. Uzatma bebek, yat aşağı. Bu iş zorlaşacak. Gidelim. Oğlum bu ne lan? Beleş. Adam ölmüş bu arada. Adam öldü. Allahu Ekber. Eşyaları.
Üstüne giyin çocuğum, birazdan geliyor.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Beleş. Hepsini aldık. Beleş. Ortama leleş. Arkadaşlar skibidi yorumlara yazın. Devam. Devam. Allahu Ekber. Arkadaşlar bitti, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere şunu yapacağız. Şu TV'nin her şeyini. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye. Arkadaşlar.